Akdeniz ÜniFM'den tüm sinema severlere merhaba. Ben Teoman.
Ben de Rüya.
Dikkat Spoiler ile karşınızdayız. Bugün sizler için mercek altına aldığımız film, sevilen anime serisi Demon Slayer'ın sinema filmi olan Mugen Train.
2020 yılında çıkış yapan film, çıktığı sene dünya çapında toplam 507 milyon dolar kazanarak 2020 yılının en çok gişe yapan filmi olmuştu.
44. Japon Film Akademisi Ödülleri'nde yılın animasyon ödülünü, 45. Hochi Film Ödülleri'nde en iyi animasyon ödüllerini alan film daha sayısız birçok ödül kazandı.
Filmi henüz izlememiş olan anime severler için öncelikle sizlere filmin kısa özetini geçmek istiyoruz. Şunu belirtmekte fayda var ki Mugen Train birçok anime filminin aksine animede işlenen konudan bağımsız değil, direkt olarak hikayeyi ilerleten bir film. Filmi izlemeden önce bunu göze almanızı ve Demon Slayer'ın ilk sezonunu izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Filmin konusu hakkında kısa bir özet geçmek gerekirse, Alev aşırası olan Rengoku'ya görevinde yardımcı olmak için Mugen Train'e doğru yola koyulurlar. Trende ise onları bekleyen iblis, beklemedikleri kadar güçlü çıkacaktır. Filmin konusunu sizler için kısaca özetledik. Filmi henüz izlememiş olanlar için burası son duraktı.
Hatırlatmamızı yapmadan devam etmeyelim. Sevgili dinleyicilerimiz, programımızın ilerleyen kısmı konuşmakta olduğumuz film hakkında oldukça spoiler içermektedir. O yüzden dikkat spoiler!
Dikkat spoiler! Gelelim filmimizin asıl konusuna. Az önce söylediğim gibi Tanjiro, arkadaşları Zenitsu ve Inosuke ile birlikte aldıkları emir doğrultusunda bir süredir insanların kaybolduğuna dair ihbarların geldiği Mugen Train'e doğru yola koyulurlar. Burayı ilk sezonun sonunda görmek mümkün. O yüzden sizlere birinci sezonu bitirmenizi tavsiye etmiştik programın başlangıcında.
Mugen trenine vardıklarında burada onları alev haşırası olan Kyojuro Rengoku beklemekte. Alev haşırası ile görev hakkında konuştuktan sonra tren görevlisi herkesin biletini kontrol ediyor. Ardından trende bulunan ilk iblis kendisini gösteriyor. Alev haşırası bu iblisi ve ardından ortaya çıkan ikinci iblisi de kolayca alt ediyor. Tıpkı ondan da beklendiği gibi.
İblislerin öldürülmesiyle herkes uykuya dalar. Fakat beklemedikleri şey ise asıl iblisin hala hayatta olmasıdır. Enmu isimli bu iblis ilk sezonun sonunda iblislerin en güçlüsü olan Muzan Sama tarafından güçlendirilmiş Ve yeni bir göreve yollanmıştır. Enmu, insanları derin uykuya daldırma gücü olan bir iblistir. Bu yeteneği sayesinde insanları uyutarak onları kolayca öldürebilmektedir.
Tanjiro ve arkadaşları içinse daha komplike bir planı vardır. Trende kendine muhtaç ederek çalıştırdığı 4 genci iblis avcılarının rüyalarına girip onların ruh özlerini parçalamaları konusunda görevlendirmiştir.
Tanjiro kendi rüyasında kaybettiği ailesiyle birlikte mutlu bir hayat sürdürmektedir. Fakat çok geçmeden kendi bilinçaltı tarafından bunun bir rüya olduğu konusunda uyarılır. Bu sırada gerçek dünyada rüya etkisinde bulunan iblis kardeşi Nezuko, kendi gücünü kullanarak kardeşini uyandırmaya çalışmaktadır. Bu etkenlerin yardımıyla Tanjiro rüyasında kendini öldürerek uyanmayı başarır.
Diğer ekip arkadaşları hala iblisin etkisiyle uykudayken uyanan Tanjiro, Nezuko'dan diğerlerini uyandırmasını ister ve iblisi aramaya koyulur.
Trenin üstünde iblisin kokusunu alan Tanjiro zor bir şekilde de olsa iblis ile savaşmaya başlar. Fakat iblisin kendini trenle bütünleştirmesi yüzünden onu öldürmeyi başaramaz. İlerleyen dakikalarda trendeki diğer iblis avcılarının uyanmasıyla birlikte Tanjiro ve Inosuke asıl iblise savaşmaya başlar.
Tanjiro ve Inosuke uzun bir uğraştan sonra iblisi öldürmeyi başarır. Bunun üzerine raydan çıkan trenle birlikte herkes etrafa savrulur. Tam herkes her şeyin bittiğini düşündüğü sırada en güçlü iblislerden birisi olan üst 3 kademeli Akaza savaş meydanında belirir.
Akaza'ya karşı çok çetin bir mücadele sergileyen Kyojuro Rengoku maalesef dövüşü kazanamaz.
Ama kaybetmez de.
Aynen öyle. Görevini tamamlayan Kyojuro kimseye zarar gelmemesini sağlar ve görevini başarıyla tamamlar. Sizlere Mugen Train'in hikayesinden bahsettik. Açıkçası ben Mugen Train'i çok seviyorum. Yani çok eğlenceli bir film, renkli bir film. Zaten programın başında da bahsettik. Hani normal anime filmlerinden biraz daha farklı olarak hikayeyi ilerleten ve mangaya göre ilerleyen bir film. O açıdan da bence güzel ve farklı bir yeri olan bir yapım benim gözümde. Sen ne düşünüyorsun?
Ya evet, çok eğlenceli. Çok.
Niye?
Yani her tarafından kahkaha akıyor. İnanılmaz.
Ama neden öyle diyorsun? Filmin başı gayet eğlenceliydi bence. Zenitsu özellikle yani benim favori karakterim olarak.
<laughs> Ama sadece başı.
E olsun.
İlk 15-20 dakikası.
Ya sonuçta Demon Slayer baktığımız zaman komedi animesi değil. Yani komik karakterleri var ama
Evet. Ama yani eğlenceli bir film demem ben buna.
ya iblisler var, insanlar ölüyor, kan, vahşet var.
Duygusal bir film derim.
Ne kadar kan görüyorum hocam yani sürekli <laughs> ölü insanlar görüyorum hocam yani.
Kan görüyorum hocam.
Yani ne kadar neşeli olabilir ki? Soru işareti.
İşte bu kadar.
Evet ama bence neşesi de yeterliydi. Ben zaten Zenitsu'yu çok seviyorum kendisi. Çok eğlenceli bir karakter.
<laughs>
Çok renkli bir karakter. Buradan mangakasına sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Çok güzel yazmış karakteri. Onun rengi zaten yani onun yapıma yansıttığı renk belli oluyor.
Bu arada kelimenin tam anlamıyla rengi de çok güzel. <laughs> Yani sarının inanılmaz güzel bir tonu.
Evet, çok çok güzel bir tonu.
Konusundan bahsedelim biraz da. Dediğimiz gibi ilk sezonun sonundan devam ediyor. Direkt olarak animeyi devam ettiriyor yani.
Evet.
Zaten bu film, şöyle şunu da belirteyim. Daha sonradan bölümlere ayrıldı bu film ve televizyonda yayınlandı. Normal anime gibi.
Hımm.
Başına ekstradan bir tanıtım bölümü yapıldı. O filmde olmayan bir sekans. Onunla birlikte yaklaşık 7 mi 8 bölümüne yayınlandı televizyonda film. O açıdan yani bu film hakkında en çok beğendiğim şey bu. Konudan bağımsız değil.
Evet.
Mesela diğer animelerin filmlerine baktığımız zaman işte Bleach'in, Naruto'nun gibi veya işte My Hero Academia gibi böyle büyük shonen animelerin filmlerine baktığımız zaman hep konudan bağımsız oluyorlar.
Hı hı. Doğru.
Ha evet, animedeki unsurları kullanıyorlar. Karakterleri, hikayeyi, olayı kullanıyorlar. Ama filmlerdeki olaylar animeyi etkilemiyor. Animedeki filmi etkiliyor ama film animeyi etkilemiyor. Hani dersiniz ben sevdiğim karakterleri izliyorum. Evet, ben de seviyorum diğer anime filmlerini. Ama onun dışında hikayeyi etkilemedikleri için çoğu zaman ısınamıyorum filme. İzleme isteği olmuyor.
Sanki şey, alternatif bir evrende geçiyormuş gibi.
Evet, alternatif bir evrende geçiyormuş gibi. Hani ben daha çok şeye saklıyorum. Atıyorum anime bitiyor ya da sezonu bitiyor.
Hımm.
Ama içimde izleme isteği kalıyor. O filmleri izliyorum. Kendimi biraz doyurmak için. Mesela My Hero Academy'de öyle yaptım.
Zaten o filmlerin de amaçları bence o.
Evet yani ama güzel filmler oluyor. Bu film de gerçekten güzeldi. Konusunu çok iyi anlatmıştı. Demon Slayer'ın zaten müzikleri çok iyi. Çok iyi yani.
Yani benim çok uzun süredir izlediğim yani benim çok uzun süredir izlediğim en geleneksel temalı anime.
Evet, müzikleriyle, yapısıyla, karakterleriyle. Özellikle şimdi daha biz 3. sezonu izlemedik seninle ama 3. sezonda çok daha fazla o geleneksel Japon kent kültürüne biraz ineceğiz. Çok, çok evet yani o Japonya'daki o biraz alt mahalle kültürüne benziyor aslında.
Ki benim de çok sevdiğim.
Tam şehir kültürü denmez ama çok güzel anlatılıyor. İlk sezonun zaten müziklerini Lisa yapıyor galiba. Giriş müziğini değil mi?
Evet.
Intro müziğini Lisa yapıyor. Çok güzel bir müziği var.
Ben henüz anime izlemeden önce o şarkıyı biliyordum. Çünkü Lisa'nın şarkılarını dinlediğim için.
Çok yani meşhur bir şarkı.
İlk onun albümünde duymuştum ama. Hımm. Hiç hani bir animeyle ilgili olduğunu bilmeden dinlemiştim onu.
Evet zaten yani çoğu animenin müziği zaten böyle animeyi bağlayandan çok bağımsız böyle bir renk katan bir müzik oluyor. Yani dizinin içinde çalınan çok opening müzikleri öyle oluyor.
Evet.
Mugen Train'in müzikleri de aşırı güzeldi. Sesler, efektler, animasyon. Zaten Ufotable'ın yani en Ufotable bu arada yapımcı, animeyi yapan firma. En yüksek bütçeli yapımı Demon Slayer. Yani gerçekten o yüksek bütçenin hani bölüm başına milyon dolarlar harcanan bir yapım olduğu için gerçekten hakkını vererek yapmışlar. Biraz konusundan bahsedelim. Dedik işte iblisler savaşıyor.
Ne düşünüyorsun filmin konusu hakkında?
Benim film hakkında en çok aklımda kalan sahne Tanjiro'nun rüyası oldu. Sen en çok galiba söylediğine göre tek başına izlerken Rengoku'nun ölümünde ağlamışsın.
Evet, o sahne çok <clears throat> yani çok iyi yapılmış bir sahneydi. Çok duygusaldı. Yani Rengoku'yu bize yani bu filmle tanıttılar aslında. Ama bir filmde karakteri o kadar çok sevdirdiler ki hani filmin sonunda gerçekten ilk izlediğimde çok ağlamıştım ya.
Evet. Ben hissettim ama ona bir şey olacağını çünkü şey dedi Tanjiro'lara. İşte ben sizin hocanız olacağım.
Evet.
Öğreteceğim size.
<laughs>
Güzel günleri göreceğiz. Göremediler.
Olamadı maalesef ama yani gerçekten Rengoku'nun hikayesi, karakteri çok iyiydi. Çok çok güzel işlenmişti. Diğer karakterlerin de o şekilde karakter dinamikleri çok iyi yansıtılıyor filmde. Benim filmde en çok beğendiğim sahne dediğim gibi son sahne oldu. Hani Akaza ile olan dövüş. Yani Akaza'nın tema müziği, bak gene müziğe geldim. Çünkü çok güzel müziği animenin. Hani Akaza ile olan dövüşü çok iyi. Çok güzeldi. Hani Rengoku ölüyor sonunda, üzülüyoruz falan ama hani filmin bence en kaliteli, en güzel yeriydi. Bir de Zenitsu'nun Nezuko'yu kurtarmaya geldiği yer. Hani trenin sonundan bir anda böyle geliyor ya.
Neresi böyle?
Vagonlar arasında çat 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 diye.
Ha.
O sahneye bayılıyorum. Favori iki sahnem bu. Senin ne?
Benim senin işte en çok ağladığı sahne orası. Benim de şeyde muhtemelen tek başıma izliyor olsaydım salya sümük ağlıyor olurdum böyle hıçkıra hıçkıra orada.
Haklı olarak.
Ama Tanjiro'nun rüyasıydı. İlk böyle rüya olduğunu o aralar rüya olduğunu fark edene kadar ve o an işte abi ne oluyor falan diye sormaları kardeşlerini. Yani çenemden boynuma gözyaşımın aktığını hissettim.
Ha, çok hani orada en son kardeşi bağırıyor ya abi gitme diye.
Ha evet, bir de orası.
Yani Demon Slayer
Orada da burnuma girdi gözyaşı.
mesela birinci sezonun sonunda da evet olur ama olsun, bilgi bilgidir.
Bu bilgiyi vermesem de olurdu. <laughs> Hı.
Birinci sezonda mesela duygusal sahneler çok güzel işlenmişti. Bu filmde duygusal sahneler güzel işleniyor. Peki filme kaç puan veriyorsun?
8,5'tan 9.
Ben direkt 9 veriyorum. 10 üzerinden 9. Ortalama o zaman kaç oluyor? 9.7 mi oluyor?
Çok.
Yok.
9.2 falan.
Evet pardon, matematiğim durdu.
Ya benim de matematikle yapmadım şu an, uydurdum da. Ya ben 8,5'tan 9 verdim. Sen direkt 9 verdin.
Ha pardon, evet ben niye 9.7 dedim?
8.7 falan oluyor işte.
Evet şu an matematik yapamadım, bir daha kesinleşti.
Evet.
9 diyelim o zaman.
Olsun, biz sözelciyiz.
Evet.
Bizi çok şey yapmayın.
Evet biz sözelciyiz. Çok takılmayın matematiğimize.
<laughs> Evet.
9 diyelim o zaman. 10 üzerinden 9. Dikkat spoiler'ın Mugen Train'e verdiği ortalama puan.
Çünkü yani görselleri, müzikleri, her şeyi Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Eğer anime seviyorsanız ben Rüya'yı uzun bir uğraşlar sonucunda Demon Slayer'ı izletmeye başlattım.
Ne yapayım canım? Diğer başka izlediklerim vardı hep.
Yani şöyle söyleyeyim size. Anime seviyorsanız yani böyle bir aksiyonlu anime seviyorsanız yani Demon Slayer size göre. İzleyin, izlettirin, yaşayın. Çünkü güzel.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim bir de. Ben çok tamam shonen'i izlerim. Alayını izlerim shonen'in ama benim sevdiğim tür aslında shonen değil. Daha ağır yapılı, ağır ilerleyen, daha böyle
Duygusal yapımlardan bahsediyorsun.
duygusal, stratejik ve zeka içerikli. Yani bunda da zeka içeriği var ama öyle değil yani.
No Game No Life gibi yani.
Gibi şey vardı. Yokoku no Moriarty var mesela.
İsmi tanıdık ama izlemedim onu.
Çok güzel yani izleyin onu da bu arada. <laughs>
Biraz şeye döndü şu an program. Anime öneri <laughs> programına döndü.
Anime önerisi. Yok yok. Yani o tarz şeyleri seviyor olmama işte Bungo Stray Dogs'tur. Yani daha böyle daha ağır
Onun filmi var mı bu arada? Bungo Stray Dogs'un?
var.
Onu inceleriz olmadı.
Tamam. Tamam. <laughs>
Tamam.
Daha dediğim gibi daha ağır ilerleyen animeleri ve daha böyle duygusal yapılı animeleri sevmiş olmama rağmen evet.
Filmi sevdim. O zaman bu programımızın sonuna geldik. Eklemek istediğim başka bir şey yoksa.
Yok. Ama sadece bir soru sormak istiyorum mangakaya. Rengoku'yu niye bu kadar çabuk öldürdün? Gerçekten iki elim yakanda bitti.
Evet, buradan mangakasına da seslenmiş olduk. Dinlerse bizi ve Türkçeyi anlarsa.
Neyse saygılar sevgiler yine de.
Evet, saygılar sevgiler yolluyoruz. Mugen Train'i 9 üzerinden, pardon 10 üzerinden 9 verdik. Yani matematiğimde patladı.
9 üzerinden 10 verdik.
Evet, çok yüksek verdik. Demek ki ruhumdan geçen oymuş yani. <laughs> Evet, benim de ekleyecek başka bir şeyim yok. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Her hafta sizlere yeni bir film inceliyor olacağız. Bu hafta iki film inceledik sizler için. Biraz kendimizi açtık.
Evet, Uzak Doğu'daydık bugün.
Evet.
Bu hafta.
Bu hafta Uzak Doğu'ya önce Kore'ye gittik. Sonra Japonya'ya geçtik. Bakalım buralara takılmaya devam edecek miyiz? Önümüzdeki program Netflix'teki Ritüel filmini inceleyeceğiz sizler için.
Evet, onu diyecektim ben de. Buralarda takılmayız da biraz daha Vikinglerin memleketine doğru yola çıkarız.
Evet, dümdüz gidiyoruz yani o şeritte. <laughs> Büyük ihtimalle ondan sonraki hafta bir Amerikan filmi falan aralarda artık.
Artık dünya gezisi.
Coğrafi olarak devam edeceğiz. Tekrardan bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir programda görüşmek üzere. Sinemasız kalmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.